Yıkıl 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 havla havla. Sanki muhtaç mıydım o kızın sevgisine? Sanki muhtaç mıydım o kızın sevgisine?
İleride Almus Barajı var. Yukarıdan görüyoruz. Tabii hava Karadeniz bölgesine gelmenin hissettirdiği bir o koku ve serinlik var. Gerçekten çok mükemmel. Hani bu sıcakların ardından buraya gelmek gerçekten çok güzel oldu. 8-10 günlük Karadeniz turu var. Umarım güzel geçer diye düşünüyorum. Burada çekirgeler kendini o kadar güzel kamufle etmişler ki dikenin ben çiçekleri açmış zannettim. Oysa şu güzelliğe bakın. Meğer bunlar çekirgeymiş. Burada kendilerini bu şekilde kamufle ediyorlar. Kahvaltı hazırlıkları tamam. Dere şu o kadar çok güzel akıyor ki. Kahvaltıda yumurta haşladık. İşte peynir, zeytin, domates gibi. Gece burada yattık. Ortam çok güzeldi. Nasıl söyleyeyim? Sadece sivrisinek vardı biraz ama o da çok fazla değildi. İleride bir yerde yatalım dedik. Orası çok daha fazlaydı. Burası neresi? Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. Tokat'tan geldik. Almus Barajı. Almus Barajı'ndan devam ediyorsunuz. Nereye? Gümüşhane yolu tarafına. Bu yol etrafında hep bu akarsu var. Birkaç koldan besleniyor. Gerçekten mükemmel bir yer.
Gümüşhane'nin yukarısında Kızılüzüm Yaylası'ndayız. Şu an yolu bulmakta gerçekten çok zorlanıyoruz. Her taraf sis. Bakalım, uğraş veriyoruz. Bulacağız diye düşünüyoruz. Kızılüzüm Yaylası'ndan aşağı inmeye çalışıyoruz. Çok ciddi bir sisle karşılaştık ama manzara süper. Şu aşağıda bir yayla var. Göstermek istiyorum ama bu sislerin arasında bir yayla var. Şimdi şu yokuştan aşağı ineceğiz. Yolda stabilize. Bakalım. Yaylada sabah kalktık. Kahvaltımız. Osman.
Evet.
Şey diyeceğim. İçine yeşil şey mi attın?
<laughs> Yeşillik ne bulursan atıyorsun bu yumurtanın içine. Şimdi bunda bahçeden sarımsak, taze sarımsak ve şey var, maydanoz var. Buna aklına gelen bütün yeşillikleri koyabiliyorsun ve çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Yaptıklarımı da sevdiler yani.
Vallahi ben ilk defa yiyeceğim de inşallah güzel olacaktır.
Olacak, olacak. Hiç merak etme.
İşin tuhaf tarafı ne biliyor musun? İşin tuhaf tarafı yaz günü de soba yakıyoruz. <laughs>
Burası Karadeniz.
Değil mi? Aynen.
Aşağıda yanarsın, burada donarsın.
Aynen.
Öyle. Bir de dışarısını çek.
He, çekeyim dur.
Çek, o sisi de çek, bak görsün.
Oo.
Sis olmayaydı iyiydi ama. Evet. Manzaramız
Sis çekeceğim de sisten bir şey gözükmüyor ki.
Aynen.
Yayla çekemiyoruz ki.
Belki biraz sonra kalkar.
Duman çöktü dağlara, şaşırır yollar. Karın boynuma dola kız o beyaz donlar. Duman çöktü dağlara, şaşırır yollar. Dola Dola kız o beyaz dolları.
Duman aldı dağlara, ben aldım yaylalara. Duman aldı dağlara, ben aldım yaylalara. Kara gözlü sevdum, geldim mi buralara? Kara gözlü sevdum, geldim mi buralara? Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Oy dağlarım dağlarım, daima gezer ağlarım. Oy dağlarım dağlarım, daima gezer ağlarım. Darılmam kimselere, ikbalımdan ağlarım. Darılmam kimselere, ikbalımdan yanarım. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçtim mi buradan yarım bana demeyisunuz. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçtim mi buradan yarım bana demeyisunuz. Dereler denizlere kavuştu da ne oldu? Dereler denizlere kavuştu da ne oldu? Sensiz geçen günlerim günden sayılmaz oldu. Sensiz geçen günlerim günden sayılmaz oldu. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz.
Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Egürgen ağaçları meyve vermeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisunuz.
Ver dökelim bari. Ver.
Havada biraz botanik bir hava var.
Allere.
Farkında mısın?
Hava basık, bayağı basık ya. Ama gece çok güzeldi hakikaten.
Şimdi gece güzeldi, evet. Şimdi yukarıda yatılabilirdi ama yukarı gerçekten çok soğuk olacak değil mi?
Yukarı ben akşam da aklıma gelen oydu zaten.
Bana biraz
Yukarı olmaz abi, yukarıda. Donardık yani. Kar vardı ya. 2650 rakım mı?
2600 civarı, evet.
Yani nasıl yatacağım?
Ben mısır ekmeğini ilk defa yiyorum. Sen daha önce yemişsin biliyorum.
İnsana enerji veriyor.
Bu ekmeğin sarı olmasının nedeni ya mısırla alakalı mı?
O mısır sarı ya yani.
Öyle mi? He. Aynı buğday gibi öğütüp bunu da mı şey yapıyorlar?
Tabii.
Allah Allah.
Sırımından yapıyorlar. Şuradan öbüründen de versin Abdullah, bu çaysız biraz zor gidecek.
Sanki Trabzon ekmeğinden mi? Dün hani adam geldi gitti ya.
Akşam mı?
Sordum ya akşamki o balıkçı. Dedim ya ayı var mı falan diye. Hani Karadeniz'de şivesiyle var deyince biraz tedirgin oldum akşam yatırken. Sonrasında düşündüm yani tamam ben cansam o da canım dedi diye düşündüm kendi kendime.
Biraz böyle hafif bir tedirginliğim oldu.
İlk başta sen tedirgin oldun, doğru.
Ya şimdi ayı...
Bu artık ikimiz ayı ya.
<laughs> Hayır abi. Şimdi burada bozayı var. Kiloları araştırdım. Yani dişisiyle erkeği fark ediyor ama 200 ile 400 kilo arası.
Mecbur kalsak tedbirimiz vardı tabii yani.
Ya eyvallah da biz de bir şey olmasın, ona da bir şey olmasın.
Zarar vermek istemezdik ama. Tabii tabii olmaz.
Gitsin sessiz sedasız vedalıksız vedasız, dert denizine atın beni onsuz rotasız. İnanmam sana arsız, pişmanlığın yararsız, zannetme senelerim geçti sevgisiz yarsız. Gitsin sessiz sedasız vedalıksız vedasız, dert denizine atın beni onsuz rotasız. İnanmam sana arsız, pişmanlığın yararsız, zannetme senelerim geçti sevgisiz yarsız. Hislerim duygusali, yıllar oldu susali, hala yaşatırım içimde bu masali. Gönlüm hasret kumsali, az bu aşkın emsali. Sevduk kavuşamadık Leyla Mecnun misali. Kızların duygusali, yıllar oldu susali, hala yaşatırım içimde bu masali. Gönlüm hasret kumsali, az bu aşkın emsali. Sevduk kavuşamadık Leyla Mecnun misali.
Hüzün var dünlerime, dönmem o günlerime. Vazgeçtim bundan sonra yoksun hayallerime. Soyadımı başkası aldı senin yerine, artık alamayırım bakıp resimlerine. Hüzün var dünlerime, dönmem o günlerime. Vazgeçtim bundan sonra yoksun hayallerime. Soyadımı başkası aldı senin yerine, artık alamayırım bakıp resimlerine. Kızların duygusali, yıllar oldu susali, hala yaşatırım içimde bu masali. Gönlüm hasret kumsali, az bu aşkın emsali. Sevduk kavuşamadık Leyla Mecnun misali. Kızların duygusali, yıllar oldu susali, hala yaşatırım içimde bu masali. Gönlüm hasret kumsali, az bu aşkın emsali. Sevduk kavuşamadık Leyla Mecnun misali. Kızların duygusali, yıllar oldu susali, hala yaşatırım içimde bu masali. Gönlüm hasret kumsali, az bu aşkın emsali. Sevduk kavuşamadık Leyla Mecnun misali.